Ne yapmak gerek peki? Sağlam bir arka mı bulmalıyım? Onu mu bellemeliyim? Bir ağaç gövdesine dolanan sarmaşık gibi önünde eğilerek efendi mi sanmak mı? Bilek gücü yerine dolanma tırmanmak mı? İstemem. Herkesin yaptığı şeyleri mi yapmalıyım Lobre? Sonradan görmeleri övgüler mi yazmalıyım? Bir bakanın yüzünü güldürmek için biraz şaklabanlık edip taklalar mı atmalıyım? İstemem. Eksik olsun. Her sabah kahvaltıda kurbağa mı yemeli? Sabah akşam dolaşıp papuç mu eskitmeli? Onun bunun önünde hep boyun eğmeli? İstemem. Eksik olsun böyle bir şöhret. Eksik olsun. Ciğeri beş par etmezleri mi yetenekli demeli? Eleştiriden mi çekilmeli? Adım Merkür dergisinde geçse diye mi sayıklamalı? İstemem. İstemem eksik olsun. Korkmak, tükenmek, bitmek, şiir yazacak yerde eşe dosta gitmek. Dilekçeler yazarak içini ortaya dökmek. İstemem eksik olsun. Ama şarkı söylemek, düşlemek, gülmek, yürümek, Tek başına özgür olmak, Dünyaya kendi gözlerinle bakmak, Sesini çınlatmak, aklına esince şapkanı yan yatırmak, üç çuğruna, kılıcına ya da kalemine sarılmak, Neyin peşinde olmak, para pul düşlemek, <laughs> İsteyince aya bile gidebilmek, Başarıyı alnının teriyle elde edebilmek, Demek istediğim asalak bir sarmaşık olma sakın. Barsın boyun olmasın bir söğüdün ki kadar. Yaprakların bulutlara erişmezse bir zararın mı var?